Vardır bir sebebi. Bir de köfteci Yusuf. Ya bakın size bir şey diyeyim arkadaşlar. Devletin İçişleri makamında bir deli oturuyor. Bak vallahi diyorum, bu adam hasta. Manyak. Köfteci Yusuf konusu. Nedir anlatayım. Köfte yemedim Süleyman. Köfteci Süleyman. Köfte Süleyman. Ahıska Türklerinin, bizim atalarımızın sürgünüyle ilgili Bursa'nın Gürsu ilçesinde bir anma etkinliği yapılacak. Ben oraya geliyorum, işte duyuru yapıldı. 15 bin kişi parkın içinde, internet görüntülerine bakabilirsiniz. 15 bin kişi de yukarıda konuşma yapacağım, yukarıdaki bölümde bekliyorlar. Yer gök insan. Yer gök insan. Ben oraya gitmeden önce tabii daha evvel giden arkadaşlardan aradılar beni. Dediler ki reis işte biz böyle bir yerde oturuyoruz, seni bekliyoruz. Her yer çok kalabalık. Bu köfteci Yusuf var, senin hayranınmış, tanışmak ister misin? Ayıp olmasın, nezaketen tanıştık. Nasılsın kardeşim, iyi misin, keyfin nasıl, saatin nasıl? Tamam. Kapattık. Başka ne hayatımda köfteci Yusuf <laughs> gördüm, ne köfte yedim, de bir şey yaptım. Sonra bu dört arkadaş kim biliyor musunuz? Bir tanesi Afyon'un en zengin ailesi. Bilmem kaç bir tane daireleri var. Bilmem işte et kesim fabrikaları var. Bunun gibi tüm iş kollarında varlar. Şimdi bu arka öbürü gazeteciler bilmem bir cemiyetinin bir yetkilisi. İsmi aklıma gelmiyor. Öbür bir tanesi de diş malzemeleri ihraççısı, üretiyor, dünyaya satıyor. Yani bunlar hayatta sabıkaları olmayan varlıklı kendi alanlarında şey arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar bu köfteci Yusuf'a demişler ki bizim et kesim yerimiz var. Onu alır mısın? Değeri bu kadar. Bankanın eksper değerini göstermişler. Bu eksper değeri demişler. Biz sana daha ucuza verelim. Bankaya kredi kapatmamız var. Bu da bunlar benim yakınım diye çekilmiş birine demiş, emniyete gitmiş. Benim ne adım var, ne sanım var, ne hiçbir şeyim var. Ne de haberim var böyle bir şeyden. Sonra bu arkadaşları polis gözaltına almış. Şimdi hepsi serbest. Bir tutuklanmışlar, hepsi serbest. Cezaevinde de kalmamışlar. 15 gün mü, bir ay mı ne kadar kalmışlar bilmiyorum. Ya da o kadar. Araştırıyoruz. Sonra da bu dosyanın içine bu şahıs bir daha gidiyor. Ben diyor Sedat Peker'den de diyor davacıyım. Lan telefonla tanıştık. Köfteni bile yemedim kardeşim.
Ya farz edelim ki ben demiş olsam git yerini buna sat. Eksper değerinden daha düşük diyor. Suç yok. Ama böyle de bir şey yok. Savcı benimle ilgili takikat açmamış. Bir tane yeni savcı. Üzerinde zan bırakmak için demiyorum ama bu kadar tesadüf kafa karıştırıcı. Avukatlıktan savcı olup aynı anda da özel yetkili örgütlü suçlara bakan benim dosya bir anda bu beyefendinin önünde. Vallahi zan altında bırakmak istemiyorum. Belki gerçek meslek adabı ilkesi olan bir insandır. Bilmiyorum. Çünkü halen daha benim bu dosyayla ilgili bir aranmam yok. Ben bu dosyanın hiçbir yerinde değilim. Diyorum ya, yalancı bir adam yönetiyor İçişleri Bakanlığı. Lan ben köfteci Yusuf'un köftesini ne yapayım? 30 bin kişi Gürsu'da var. 10 tane köfte tezgahı kurarım. 30 bin kişiye satsam lan köfteci Yusuf'un bütün hasılatından çok param olur. Siz delisiniz. Gerçekten hasta ruhlu bir adamsın. Ya sen oralara geldiğinde bizi yönetiyorsun ya, tabii benim çok emeğim var. Yaktın bizi, kendini yaktın, her şeyi yaktın. Biraz sonra alev alev yanma dönemi başlıyor. Biraz ilerleyen dakikalarda. Yanacaksın. Sülü, bizim oralarda bir hikaye var, bilir misin? Dur sana onu anlatayım. Bizim bir aslan ormana çıkmış. Tabii onun hayalinde geyik, keçi falan yakalayıp yemek var. Bir bakmış bir tane küçük bir şey almış, tam ağzına atacak. Kedi. Kedi demiş ki lan saygısız sen ne yapıyorsun? O da demiş ya ne oldu? Ulan demiş ben senin dayınım. Lan nasıl dayımsın demiş, sen küçücüksün. Demiş ki oğlum ben demiş insanoğlunun eline düştüm. İnsanoğlunun eline düşünce adamı böyle yaparlar demiş. Buna muhatap olmamış. Aslan bunu atmış, yoluna devam ederken sonra avcıların ağına yakalanmış. Tabi avcılar buna odunla vur Allah vur. Çünkü silahla vururlarsa kürkünün değeri gidecek. Buna başlamışlar vurmaya. Vur Allah vur. Vur Allah vur. Sabahki olay, ulan demiş demek insanoğlu dedikleri bu. Başlamış yalvarmaya. Beni demiş ne ederseniz edin ama beni ne olur dayımdan daha küçük etmeyin demiş. Elime düştün Sülü. Seni öyle küçük edeceğim ki yemin ediyorum kibrit kutusuna sığacaksın.